Herkese selamlar. Bugün masamızda Kiwi Ears markasının bence efsanevi I E M kulaklıklarından biri olan Astral modeline yakından bakacağız. Evet, biliyorsunuz ki uzun süredir Kiwi Ears markasının I E M kulaklıklarını yine incelemiş durumdayım. Astral modeli de yine benim favorilerimden birisi. Evet, Astral modeline geçmeden önce yine Kiwi Ears'ın yeni yardımcısı A D bir'e de videomuza başlamak istiyorum. Bu kompakt U S B C D A C adaptörümüz yine bizlere mobil cihazlarınızda aldığınız ses kalitesini profesyonel bir seviyeye taşıyor. Yine K T sıfır iki H yirmi D A C çipi ile birlikte ise donatılan bu A D bir otuz iki bit ve üç yüz seksen dört bin hertz çözünürlüğe kadar da yüksek kaliteli ses çözüm yeteneğine de sahip bir ürün olarak karşımıza çıkmakta. Sadece bir dönüştürücü değil, aynı zamanda ultra düşük distorsiyon sunan bir ses işletme merkezi olarak bizlere eşlik ediyor. Standart C T I uyumlu üç buçuk milimetrelik jack girişi ve tüm kulaklıklarla uyumlu bir şekilde de arka plandaki gürültüyü tamamen yok ederek yine kulaklığımız için tamamen sesi temizlemiş oluyor. Evet, hızlı bir şekilde asıl ürünümüz yani Kiwi Ears Astral'e geçiş yapacak olursak da evet yine bence Kiwi Ears'ın mühendisliğinin zirvesi olarak yine ben bu ürünü örnek gösterebilirim ki Kiwi Ears Astral sadece bir kulaklık değil, profesyonel müzisyenler ve audiofiller için tasarlanmış bir ses mühendisliği harikası. Yine tasarımına baktığımız zaman üç D baskılı içinde gövdelerinin estetiği hemen dikkat çekiyor ki kulak ergonomisinin tam oturan yapısı ve metal nozulları ile birlikte hem dayanıklılık hem de uzun süreli konfor da bizlere vaat etmiş oluyor. Yanında gelen gümüş kaplama bakır kablo ise sadece şık değil, aynı zamanda modüler, ister üç buçuk milimetrelik single ended, isterseniz de dört buçuk milimetrelik balanced bağlantı yine kullanabiliyor ve Astral her senaryo ile birlikte yine sizlere en iyi ses deneyimini sunmuş oluyor. Gelelim Astral'i asıl özel kılan iç dünyasına. Bu kulaklıkta tam yedi adet sürücü hibrit bir yapıda kusursuz bir işe uyumla çalışıyor. Yine basların kalbinde on milimetrelik özel bir biyoseramik dinamik sürücü yer alıyor. Bu sürücü üç yüz hertz'de yumuşak bir roll-off yaparak yine basların orta frekansları boğmasını engelliyor ve vuruşlarda inanılmaz bir derinlik de sağlamış oluyor. Orta frekanslarda ise vokallere ve enstrümanlara hayat veren iki adet çift balanced armatürümüz bizlere eşlik ederken iki nokta sekiz K hertz'de titizlikle yapılan ayarlar sayesinde ise ses profili son derece doğal ve nötr bir şekilde yine bu kulaklıkta çıkmakta. Tizlerde ise modifiye edilmiş Knowles S W F K tweeter devreye giriyor. on beş bin hertz'e kadar uzanan pürüzsüz ve geniş üst frekans tepkisi seste hiçbir parlama veya sertlik yaratmadan muazzam bir ses sahne derinliğine hava katmış oluyor. Evet, peki bu teknik veriler kulağımızda nasıl yansıyor? Astral U şekilli bir ses imzasını benimsiyor. dokuz desibellik sub bass yükseltmesi alt frekanslarda güçlü bir thump hissi yaratırken orta frekanslarda ise tertemiz ve renksiz bir şekilde kalıyor. Sahne genişliği ve enstrüman ayrımına bakacak olursak da Astral fiyat segmentinin çok ötesinde bir performans sergilerken kalabalık müzik pasajlarında bile her bir enstrümanın yerini net bir şekilde tayin edebiliyorsunuz. A D bir ile birleştiğinde ise bu saflık ve detay seviyesi adeta bir stüdyo monitörü hassasiyetine ulaşıyor.
Ve sonuç olarak Kiwi Ears Astral'in hem teknik kapasitesi hem de müzikal doyuruculuğu ile birlikte ise gerçek bir amiral gemisi olduğunu söylemem lazım. Eğer sesin ince ve ayrıntılarını en doğal haliyle duymak istiyorsanız da Astral sizin için yeni bir standart belirleyebilir. Astral'in ses karakterini biraz daha derinlemesine incelediğimizde mühendisliğin detayları daha net ortaya çıkıyor. Frekans tepki eğrisi profesyonel stüdyo monitör standartları gözetilerek şekillendirilmiş bir şekilde bizlere eşlik etmiş oluyor. Sub bass bölgesindeki o dokuz desibellik vurgu ise aslında müziğin gövdesini oluştururken orta seslerin berraklığından da ödün vermemiş oluyor. Özellikle bas gitar ve davul vuruşlarındaki tekstür yani doku hissi çok etkileyici bir şekilde yine bu kulaklıkla bizlere sunulurken orta frekanslarda ise Kiwi Ears'ın o meşhur dual tonlamasını da görmüş oluyoruz. Üst orta frekanslarda yine yapılan hassas dokunuşlar kadın vokallerin ve nefesli enstrümanların kulağı tırmalamadan tüm şeffaflığı öne çıkmasını sağlamış oluyor. Yine bu kulaklığımız uzun süreli dinlemelerde oluşabilecek kulak yorgunluğunu da minimuma indiren bir mühendislik başarısı olarak da Kiwi Ears tarafından bizlere sunulmuş oluyor. Bu amiral gemisinden bahsettiğimizde sadece ses değil, sunumda önemli bir şekilde konuya giriş yapmış olacağım. Astral Premium bir kutu içeriğiyle bizlere eşlik etmekte. Kutu içerisinden çıkan taşıma çantası yine kulaklıklarınızı dış etkenlerden koruyacak kadar sert ama bir o kadar da lüks hissettirecek kadar da kaliteli ve yumuşak bir dokuya sahip. Ayrıca silikon uçların kalitesine de değinmek gerekirse de farklı boyutlarda sunulan bu uçlar pasif izolasyonu maksimize ediyor. Doğru ucu seçtiğinizde ise dış dünyayla bağınızın tamamen kesildiğini ve sadece müziğin sahnesinde kaldığınızı hissedebilecek bir noktada yine bizlere üretildiğini görebiliyoruz. Gümüş kaplama bakır kablonun esnek yapısı ise mikrofonik etkileri yani kablonun kıyafetinize sürtünmesiyle oluşan rahatsız edici sesleri de tamamen ortadan kaldıran özel bir teknolojiyle bizlere eşlik etmekte. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelecek olursak da peki Kiwi Ears Astral kimler için sorusu. Evet, eğer sadece müzik dinlemek değil de müziğin içindeki katmanları analiz etmek, enstrümanların konumunu hissetmek istiyorsanız da yani gerçek bir audiofil deneyimin peşindeyseniz Astral tam olarak size göre. Aynı zamanda sahnede hatasız bir duyum isteyen müzisyenler için de güvenilir bir partner olarak yine bizlere burada sunulmakta. Sonuç olarak da Astral Kiwi Ears'ın bugüne kadarki bilgi birikiminin bir özeti gibi, yani hibrit sürücü yapısının getirdiği zenginlik, konforlu tasarımı ve az önce incelemiş olduğumuz A D bir gibi güçle birleştirildiğinde ise ortaya çıkan performans gerçekten büyüleyici. Ses dünyasının bir sonraki basamağına geçmek isteyen herkesin listesinde olması gereken bir model. Yavaş yavaş videomuzu burada bitirecek olursak da kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.